Merhabalar arkadaşlar. Ee, Bugün D N A analizinin, yaptırmış olduğum D N A analizinin başka bir yönüne odaklanacağım. Bu da akrabalarınızı bulmak. Gerçekten D N A analizi, haberiniz olmayan akrabalarınızı ya da haberiniz olup da bu testi yaptıran akrabalarınızı gerçekten bulabiliyor mu? Ve o kısma bakacağım. Bunu yaparken D N A verilerinizin şirket tarafından başka D N A'larla karşılaştırılması için işlenmesini, yani bu programa dahil olmayı kabul etmeniz gerekiyor. Zaten verilerinizi işliyorlar ama başkalarıyla karşılaştırma konusunda ve kimliğinizi başkalarına da gösterme konusunda bir okey demeniz gerekiyor. Adınızı direkt vermek zorunda değilsiniz. Ben sadece baş harflerini kullandım. O şekilde de yapabilirsiniz ama e, böyle bir zorunluluk var. Bu analizi yaptıktan hemen sonra bunu geri de alabilirsiniz bu arada. O da mümkün. E, ben bir sakınca görmedim ve yaptım. Şimdi isterseniz gelin e, ne olmuş ona bakalım. Şimdi buna bakarsanız şeyde raporda D N A akrabaları diye bir kısım var, relatives. Burada da gördüğünüz gibi benim altı yüz elli sekiz tane relative'imi bulmuş. En yakın olan kişi iki yüzde iki, yüzde bir nokta doksan altı, yüzde bir buçuk gibi ilk üç kişi D N A eşleşmesi var. Bunlar benim akrabam mı bilmiyorum. Akrabam mı değil mi? Ama yüzde iki D N A benzerliğimiz var. Demek ki ikinci dereceden kuzen olmak için bu D N A benzerliği yeterli. Biraz daha bakarsanız yani yabancı isimler gelmeye başlıyor. Çoğu da işte bunların e, Birleşik Krallık'tan. Bunlardan pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Herhalde buradaki yani algoritma çok iyi sonuç vermiyor. Bakın burada da benim aile ağacımı gösteriyor. Şu sarı olan benim anne babamdan birinin şeyinden, e, ucundan şeyinden onun bir dedem, dedem ve işte ninemin babalarından bir şeyim var. En yakın kuzen o. Benim dedemin dedesinin soyundan bir, iki, üç kuşak öteden bir kuzenim varmış. Bir de onun bir yukarısından yine üç dört kuşak öteden bir kuzenim var. Yabancı biriyle evlenmiş bir kişi. Olabilir, olmayabilir. Ve bir yukarıdan daha başka bir kuzen buluyor. Yani bu birinci, ikinci, üçüncü dereceden kuzenler nasıl oluşuyor? Bunları görüyorsunuz burada gayet iyi. Ve bunları gösteriyor. Bana sorarsanız çok e, yani doğru mudur? Doğru olabilir. Yani yüzde iki gen benzerliği, D N A benzerliği yüksek bir oran akraba ilişkileri için. Bunlar doğru olabilir fakat benim bilgim yok. Annem babama sordum ama onlar da bilmiyorlar. Büyük ihtimalle bunlar önceden olmuş olaylar. Hele bazılarını yani mümkün değil bulabilmek. Kaç nesil geçmiş biraz zor.
Fakat isterseniz de D N A analizi size böyle bir soy ağacı çıkartıyor. Bir de kuzenlerinizin dünyadaki dağılımını size gösteriyor. Bakarsanız Amerika'da veya bir kuzenim var. Tabii yani bence ilk üç dört tanesi doğru. Değil, geri kısmı yanlış. United şeyde, Birleşik Krallık'ta on üç tane. Türkiye'de işte Yunanistan'da on bir tane bulmuş. Rusya'da iki tane. Ee, Sibirya'da bir kişi var diyor. Bana sorarsanız ilk böyle yüzde iki, bir buçuk, bire kadar olanlar herhalde doğru bir sonuç veriyordur ama onun dışındakilerin çok doğru sonuç verdiğini zannetmiyorum. Dediğim gibi bu kadar. Bunu şeyde yapabilirsiniz. Kapatabilirsiniz bu özelliği. Bu şekilde ben hani verimin işlenmesini istemiyorum da diyebiliyorsunuz. Ama en azından bir görmenizi istedim. Gerçekten akraba bulabiliyor mu diye. Bir şeyler buluyor. Fakat bunların kim olduğunu eğer bilmiyorsanız tabii araştırmak size düşüyor. Bu da çok kolay bir şey değil. Evet, bugünkü videoda bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.